Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapacağız arkadaşlar. Niyetlerinizi alın canlarım benim. Bakalım falımızda neler var. Hemen şurada gördünüz mü? Birbirlerine iç içe girmiş. Bak bak. Bak şöyle birbirlerinin iç içine girmiş böyle yılanlar var etrafında. Bu yılanlara dikkat et. Bak yılanlardan bir tanesi de burada. Kocaman kafası var ve bu bunların başı gibi. Bu yılanlara dikkat et. Bak yollar var. Gittiğin her yolda senin etrafında dönen sinsi sinsi yılanlar var. Dikkat et. Bazı düşmanlıklarla karşılaşabilirsin. Hadi bakalım. Aman fincanımız. Hadi bakalım. Evet. Evet, böyle için gene göz göz olmuş ama sıkıntıların inşallah geçecek gidecek. Bak biraz maddi açılardan rahatlamaya başlamışsın. Bu maddi açıdan rahatlamaların senin sıkıntılarını da giderecek. Uzun uzun telefon görüşmeleri yapıyorsun. Bak bu aralar böyle çok davetlere, düğünlere, bir şeylere ne bileyim böyle kutlamalar, düğünler, bir şeylere davet edilebilirsin. Sanki bol bol gezmen, sanki bol bol gezmelere gideceksin. Böyle bir sürü insanlarla tanışacaksın. Bu yaz senin için böyle çok hareketli gibi. Hemen burada kocaman bir kaplumbağa var. İnşallah bir ev kısmetiyle ilgili bazı gelişmeler olacak senin hayatında. Şimdi şurada bir tepe gibi bir şey çıkmış. O tepenin üzerinde de bak güzel bir kuş var. Güzel bir haber bekliyorsun ve bu haberin gelecek inşallah. Bak telefon görüşmelerin var. Girdiğin kalabalıklar var. Bak burada var ya bir asker uğurlaması gibi sanki bak şurası. Hemen şurada. Bak. Bak birini yukarı kaldırmışlar. Gördün mü? Sanki bir asker uğurlaması gibi. Böyle bir kalabalıklara katılabilirsin. Şurada bir yere oturmuşsun. Bak böyle bir zirve gibi bir yere oturmuşsun. Böyle altında bazı insanlar var. Şimdi bak böyle kendini çok güzel bir yere konumlandırmışsın. Etrafında bazı insanlar var ve bu insanlar sanki böyle her konuda senden destek ister, senden yardım ister gibiler. Şimdi böyle etrafın belki çevren geniş olduğu için falan güzel bir yere oturtmuşsun, orada konumlandırmışsın kendini. Sanki böyle sevdiğin insanlarla birlikte olman gereken bir zamandasın. Böyle aileni ve sevdiğin insanları ihmal etme. Yeni bir yere taşınmak gibi bazı durumların olabilir ya da böyle evini yenilemek, ne bileyim tadilat, tamirat gibi bir şeyler olabilir. Belki de eşya değiştireceksin. Bununla ilgili bazı durumlar var. Şurada bak güzel bir kısmet var. Güzel bir böyle deve kuşu gibi bir kuş yakalamışsın.
Güzel bir kısmet yakalamışsın. O kısmetle ilgili bazı gelişmeler var. Öyle bir zamana girmişsin ki böyle kendini ve ilişkini sorgular buluyorsun yani kendini. Belki birlikte olduğun insan olabilir bu ya da eşin olabilir. Kendini ve ilişkini sorgular gibisin. Yani kafanda o kişiyle ilgili bir sürü soru işaretleri var. Böyle bir durum çıkmış. Böyle biraz bitki, çiçek böyle şeyleri seviyorsun galiba. Biraz kendini bunlara vereceksin. Ne bileyim böyle bağ, bahçe işleri gibi bir şeylerle uğraşabilirsin. Bazı güzel seyahat planları yapıyorsun. Bak güzel güzel yolların var. Seyahat planları yapıyorsun. Şimdi aslında iki kişi var. Bu iki kişi birlikte yola gitmek istiyor. Yani güzel bir tatil planı yapmışlar. Sen sonradan bu plana dahil oluyorsun. Ama gideceksin, merak etme. Bazı hukuki konuların var. Bak devlet kapısından beklediğin, bugüne kadar sürümcemede olan uzun zamandır beklediğin bu mahkemelerle ilgili durumların çözülüyor gibi görünmüş. Bak burada sıkıntılardan sıyrılmış, yukarı çıkmışsın ve burada aydınlığa doğru bakar gibi çıkmışsın. Hukuki konularda güzel gelişmeler var. Sanki böyle dua etmen gereken bir zamandasın. Bak 7, 8, 9'u gibi bol bol dualar et. Çok güzel dualar yap çünkü duaların kabul olacak gibi. Biraz laf söz var etrafında. Bak şimdi var ya böyle hayatında biri var. Olayları hep sana çarpıtarak anlatıyor. Sanki böyle kendisi hep kendi tarafından, hep kendisi haklı, başkaları haksız gibi hep olayları sana çarpıtarak anlatıyor ve sen de o kişi kimse onun her dediğine inanıyorsun. Ama yakın zamanda göreceksin ki aslında yani bazı şeylerin iç yüzünü göreceksin diyeyim sana. Aşk konusunda da şanslı bir döneme giriyorsun. Sadece yapman gereken tek şey enerjini yüksek tutmak. Seni böyle kötü etkileyen, negatife çekmek isteyen insanlardan biraz uzak dur. Böyle bir durum çıkmış. Yani şöyle bir zamana girmişsin açıkçası. Az insan çok huzur. <laughs> Az insan çok huzur gibi bir zamandasın. Arkadaşlarla zorluklar ve böyle arkadaşlarla bak arkadaş ortamında biraz zorluklar yaşayabilirsin. Yani bugünlerde böyle biraz iletişim problemleri var gibi sanki. Bazı önemli önemli haberler alacaksın. Bazı insanlarla yollarını ayırıp bazı insanlarla yeni yollara girebilirsin. Böyle bir durum çıkmış sana. Sanki hane içinde de bazı hani işte böyle kafan karışık falan dedim ya, belki eşle ya da partnerle ilgili bazı problemler olabilir. Bu problemlerle ilgili bak şimdi böyle problemlerin varsa bu problemlerinle ilgili arkadaşlarından akıl alma. Öyle kendin yani ne bileyim belki bir başka birisine danışabilirsin ama arkadaşlar değil. Arkadaşlar sıkıntılı.
İş hayatınla ilgili de bak böyle eğer çalışan bir arkadaşımsan güzel gelişmeler var. Bak şurada birisiyle karşılıklı bir konuşma yapıyorsun ama aranızda sıkıntılı bir konuşma geçiyor. Sakın fevri davranmamaya çalış çünkü biraz öfkeli bir insansın. Birden ani patlamalar yaşayabiliyorsun. Fevri davranışlarda bulunma. <clears throat> Yani böyle durumlarda bulunup da başını belaya sokma. Yeni fırsatlar yakalayacağın bir zamana giriyorsun bak. Maddi konularda güzel fırsatlar yakalayabilirsin. Böyle bir zamana girmişsin. Güzel şanslar yakalayacaksın ve inşallah bunları güzel bir şekilde değerlendirebileceksin. Hadi bir de tabağımıza bakalım. Hadi bir dökelim bakalım neler çıkacak. Evet. <clears throat> Bak hemen şurada bir sanki bu bir 3 rakamını benzeteceğim ama değil ya. Bak şu bir yol, ince uzun bir yola gidiyorsun. Bu dur buna sonra gelelim şimdi ben onu çözemedim. Bak şurada da gene bir yolun çıkmış. Bak güzel güzel yollara gideceksin. Bu aralar yolların bayağı çok çıkmış. Şurada kocaman sarı bir kedi çıkmış. Bak böyle bayağı güzel bir rahatlamalar yaşayacaksın. Kafanın karışıklığı, kalbinin huzursuzluğu geçecek gidecek inşallah. Şimdi böyle bir güzel yolculuk, seyahat falan yapacaksın ya. Ondan sonra bayağı bir rahatlama var. Bak burada bir 3 rakamı var. 3 vakte kadar şuradaki kişiyle bir telefon görüşmesi yapacaksın. Uzun bir görüşme bu. Hemen burada da bir kısmet var. Güzel bir fırsat yakalıyorsun. Bir iş fırsatı olabilir bu. Aydınlık kapılar açılıyor bak önünde. Gözler var. Gözlere dikkat. Hane için biraz kalabalık gibi. Bak hane içinde bir böyle aileyle ne bileyim anne, baba ya da aile problemleriyle ilgili biraz uğraşman gereken bir zamana giriyorsun. Ama böyle artık bu aileyle ilgili bu sıkıntılarla uğraşmaktan böyle hep bunlar sanki senin omuzlarının üzerine binmiş gibi. Sen böyle biraz yorulmuşsun sanki. Bak böyle gördün mü bak abiye yani böyle tuvalet giymiş bayanlar falan var. Böyle bir düğün dernek gibi bir kalabalıklara girebilirsin. Burada senin inşallah yıldızın parlamaya başlıyor. Sıkıntılı zamanlarını atlatacaksın. 3 vakti ayın 3'üne, üçlü zamanlara bir dikkat edin. Ne bileyim 3'ü, 23'ü, 30'u gibi. Bu zamanlara bir dikkat edin. Güzel gelişmeler olabilir. Bak kafana burada tacını takmışsın. İş konusunda başarılar, maddi açılardan rahatlamalar, iş konusunda güzel başarılar elde edeceksin. Peş peşe gelecek olan çok güzel kısmetlerin var. Burada bak yeni açılmak üzere olan bir gül çıkmış. Böyle çok güzel gelişmeler olacak hayatında. Peş peşe böyle eşinle dostunla yaptığın peş peşe telefon görüşmelerin var. Bir sürü haberler alıyorsun ve bu duyduğun haberlerin çoğu da seni şaşırtacak.
Şurada da bu bir telefon, tamam bak. Bu bir telefon görüşmesi, bakar mısın? İki kişisiniz, bir yere davet ediliyorsunuz. Böyle bir kalabalık bir yer ama böyle bayağı kaliteli bir ortam burası. Böyle bir yere gideceksiniz. Bir düğün gibi, kutlama gibi bir şey bu da. Şunlar bak, arkadaş çevrenden gelecek olan peş peşe haberler. Uzun uzun telefon görüşmeleri yapabilirsin. Şurada kısmetin var. Şurada bir kalabalığa giriyorsun. Her yerden gelecek kısmetlerin var. Bak bolluğun, bereketin artıyor. Güzel güzel kısmetler var. Sanki böyle çok güzel isteklerin var. Böyle çok güzel dileklerin var. Bunların gerçekleşmesini çok arzu ediyorsun. İnşallah hepsi gerçek olacak. Hiç merak etme. Sadece sen enerjini yüksek tut. Hepsinin olduğunu göreceksin. Şurada da bir anahtar çıkmış. Bir de bir şey sahibi olmak istiyorsun. Onun önünde hiçbir engelin yok. Olacak inşallah. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.